Açlık Oyunları'nın yardımcı yönetmeni Peter Rodger, 23 Mayıs akşamının erken saatlerinde Los Angeles'ın 100 mil güneyindeki evinde karısı ve arkadaşlarıyla akşam yemeğinin tadını çıkarıyordu. O sırada oğlu Elliot Rodger'dan bir e-posta aldı. Bu e-postayı açtığında oğlu Elliot'ın annesine, yaşam koçuna ve hayatındaki birden fazla kişiye hitaben fazlasıyla nefret dolu, tehditkar bir dille yazılmış 137 sayfalık Benim Çarpık Dünyam başlıklı bir günlükle, bir manifestoyla karşılaştı. Peter Rodger, oğlunun attığı bu maili ve manifestoyu çok umursamasa da manifesto çoktan tüm internete yayılmaya başlamıştı. Manifesto tüm interneti çalkalarken Elliot Rodger'ın annesi oğlunun adını internette arattığında manifestodan daha nefret dolu, daha korkunç ve tüyler ürpertici bir şeyle karşılaştı. Elliot Rodger'ın İntikamı adlı bir YouTube videosu.
Hi, Elliot Rodger here. Well,
Kadınları etkileyemediği için onlardan nefret eden, bu nefretiyle içerik üreterek dönem internet forumlarında ve YouTube'da ünlenen bir adam. Ezik yaşayıp ezik ölen bir katil. Elliot Rodger'ın hikayesi.
my revenge against humanity, against all of you.
Bu videoda duyduğunuz tüm müzikler, gördüğünüz tüm motionlar ve tüm hikaye ben ve ekibim tarafından hazırlandı. Sizlere video yaptığım konudaki en kaliteli içeriği sunabilmek adına elimden geleni yapıyorum. Bu videoya 15.000 beğeni geldiğinde yeni bir belgesel gelecek. O yüzden lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. 23 Mayıs 2014 akşamı yaşanan bir dizi mizojinist terör saldırısı olan Isla Vista katliamı nasıl yaşandı? Katil Elliot Rodger'ın motivasyonu neydi ve nasıl hazırlandı? Elliot Oliver Robertson Rodger 24 Ocak 1991 tarihinde Londra'da dünyaya gözlerini açtı. İngiliz kökenli Hollywood yönetmeni Peter Rodger ve Malezya kökenli bir hemşire Lee Chin'in 2,5 kiloluk bebeği olarak dünyaya gelen Elliot, manifestosu Benim Çarpık Dünyam'da her ne kadar doğumundan bir hata olarak bahsetse de kendi deyimiyle kusursuz, acıdan uzak, cennet gibi bir çocukluk geçirdi. Genç bir çift olan Lee Chin ve Peter Rodger, oğulları Elliot doğduğu sırada Londra'nın metropol kısmında yaşıyorlardı. Elliot'ın doğumundan sonra kırsala taşınmaya karar verdiler. Baba Peter Rodger, oğlunun doğduğu ilk dönemlerde henüz daha bir profesyonel fotoğrafçıydı ve Hollywood'daki yönetmenlik kariyerinin basamaklarını hazırlıyordu. Anne Lee Chin ise Elliot ile ilgilenmek için hemşirelik kariyerinden vazgeçmiş ve hatta anne Lee Chin'e yardım edebilmek adına anneanne Ah Mah da çiftin kırsaldaki evine taşınmıştı.
Elliot manifestosunda bahsettiği kadarıyla kırsaldaki hayatının tadını masum bir mutlulukla çıkarıyor, çayırlarda oynuyor ve anneannesiyle uzun yolculuklara çıkıp yemişler topluyor ve evlerinin arkasındaki salıncakta sallanıyordu. Hatırladığı ilk doğum günü olan 3. doğum günü partisinde ailesinin onun için özenle hazırlattığı helikopter pastasından ilk dilimi bir arkadaşı aldığı için daha 3 yaşında öfke nöbeti geçirmişti. Bundan daha sonra manifestosunda ne olursa olsun her şeyden önce o benim doğum günümdü ve ilk parçayı benim almam gerekirdi diye bahsedecekti. Eğitim hayatı ilk olarak okul öncesi eğitimle erkeklerle özel bir anaokulu olan Dorset Anaokulu'nda başladı. Elliot'ın hayatının ilk sıkıntılı ve aykırı dönemi de tam olarak bu dönemde başlıyor. Manifestosunda bahsettiği kadarıyla Dorset Okulu'nun forma zorunluluğu onun için bir zulümdü. Rahatsız edici çoraplar giyiyor, okula her gittiğinde muhteşem bir gerginlikle ağlıyordu. Okulun futbol seanslarında oyunu bir türlü anlayamadığı için onu kaleci bile yapmayıp ikinci kaleci yapıyorlardı. Elliot diğer çocukların aksine takım oyunları gibi sosyal oyunlardan çok okulun ormanında tek başına oynadığı tırmanma oyunlarından keyif alıyordu. Çocuk yaşta başlayan aykırılığı bununla kalmıyor, herkesin bağdaş kurduğu bir fotoğraf çekiminde sırf bağdaş kurmayı sevmediği için tüm fotoğrafta bağdaş kurmayan tek çocuk olarak oturuyordu. Zamanın ilerleyişiyle Rodger ailesi Amerika'ya taşınma kararını tartışmaya başladılar. Henüz daha Elliot 4 yaşındayken baba Peter artık yönetmen olmuş ve sık sık Los Angeles'ın onun için fırsatlarla dolu olduğundan bahsetmeye başlamıştı. Bundan dolayı aile Kaliforniya'ya kısa bir yolculuk yaptı ve çevreyi değerlendirdi. Elliot 5 yaşına bastığındaysa artık Londra'yı terk etmenin vakti gelmişti. Küçük Elliot için Londra'dan kalkan uçak farklı bir ülkeye değil de farklı bir boyuta gidiyor gibiydi. Amerika onun için karanlık ve kötü olana doğru bir dönüm noktası olacak ve hikayesinin karanlık kısmını başlatacaktı. Amerika'ya taşınmalarının ilk yılları Elliot için ilk öğretmeni hariç sorunsuz geçti. Amerika'da gittiği ilk okulda fazlasıyla problemli bir öğretmenle başa çıkmak zorunda kalmıştı. Taşınma işlerinden dolayı ödevlerini yapamadığı için diğer arkadaşları oyun oynarken öğretmeni onu sınıfta tutup zorla ödev yaptırıyordu. Rahatsızlığı üzerine ailesi okulunu değiştirmişti ve bunu ileride tekrar tekrar yapacaklardı. Yeni okulunda Amerika'daki ilk arkadaşıyla Maddie Humphreys adında bir kızla tanışacaktı. İronik değil mi? Mizojinist bir katilin ilk arkadaşının bir kız olması. Maddie'nin ailesiyle Elliot'ın ailesi epey yakın oldular. Sık sık birbirlerini ziyaret ediyor ve barbekü partileri veriyorlardı. Elliot daha sonra bu dönemden manifestosunda akranım bir kızı çıplak gördüğüm ilk ve son dönemdi. Ailelerimiz yakın olduğundan ve çok küçük olduğumuzdan dolayı bazen bizi beraber yıkarlardı. Evet, Maddie benim ilk ve o dönemki tek arkadaşımdı. Ama aynı zamanda benim nefret ettiğim her şeydi. Bana karşı olan her şey. Benim karşı olduğum her şeydi diye bahsedecekti.
Elliot 7 yaşına geldiğinde anne ve babası boşandı. Elliot için kendi deyimiyle o kadar da zor ve yorucu olmayan bu dönem, bir yıl sonra babasının faslı aktris Soumaya Akaaboune ile evlenmesiyle yorucu ve zor bir hale gelecekti. Bu dönem aynı zamanda Elliot'ın uzun sürecek psikolojik destek yolculuğunun başladığı dönemdir. Çünkü manifestosunda yazdığı kadarıyla Soumaya onu hayatı boyunca unutamayacağı düzeyde zorbalamış, onu cezalandırmış ve onu insanların önünde rezil etmişti. Ve yine 9 yaşında gittiği bir yaz kampında kendi deyimiyle hayat boyu unutamayacağı bir yara olan bir olay yaşamıştı. Arkadaşlarıyla oynarken yanlışlıkla güzel ve boyu ondan uzun olan bir kıza çarpmış, kızdan küfür yemiş ve kız tarafından itilmişti. Üstelik daha sonra bu kızı okuldaki popüler çocuk olan Oren Aks ile görecek, bundan dolayı daha o yaşta korkunç bir öfke ve kıskançlık hissedecekti. Zaten hali hazırda yaşıtları olan kızlar dahil herkesten daha kısa boylu olduğu için rahatsız ve eksik hissettiği yetmezmiş gibi bir de ona kötü davranan bir kızı başka bir erkeğe iyi davranırken görecekti. Elliot Rodger'ınkini Santa Barbara'da yer alacak katliamdan çok önce, daha çocuk yaşta başlamıştı. Manifestosunda bunu 9 yaşındaki küçük benliğim hiyerarşiler olduğunu, bazı insanların diğerlerinden daha iyi ve üstün olduğunu fark etti. Kıskançlık ve imrenmek, bunlar tüm hayatıma hükmedecek ve bana muazzam bir acı getirecek iki duygu diye yazdı Elliot. Zamanın da ilerlemesiyle Elliot internetle tanıştı. 12 yaşına geldiğinde yaz kampında yaşadıklarını unutmaya çalışıyor, sık sık Planet Cyber adındaki bir internet kafede takılarak zaman öldürüyordu. Bir keresinde Planet Cyber'da takılırken yaşıtı bir çocuğun pornografik içerikler izlediğini görmüş, bundan dolayı travmatize olup eve gittiğinde saatlerce ağlamış ve bundan ailesine bahsetmişti. Ve Elliot'ın sekse olan nefretiyle düşkünlüğü de tam olarak bu yaşta burada başladı. İlerleyen yaşları sadece kıskançlık ve nefretle geçti. Elliot sık sık mastürbasyon yapıyor ama aynı zamanda bundan dolayı suçlu hissediyordu. Çekingenliği her geçen gün daha da artıyor, kendini her geçen gün daha da ezik hissediyordu. Gittiği her ortamda ondan daha üstün insanlar görüyor ve bundan dolayı nefretle doluyordu. Kendi hayatını güzelleştirmek için bir şeyler yapmaktansa bir şekilde kendi hayatını güzelleştirmiş insanlara karşı nefret besliyor. Nasıl onlar gibi olabilirim sorusunu sormaktansa neden onlar da benim gibi acı çekmiyor sorusunu soruyordu. Sanki içerisinde bulunduğu durum onun için bir çeşit kozmik cezalandırmaydı. Değiştirmek için elinden hiçbir şey gelmediğine ve böyle doğduğuna inanıyordu. Seksin varlığı Elliot için yaşı ilerledikçe daha karmaşık bir hal aldı. Muazzam bir arzu duyduğu seksten aynı zamanda korkunç bir şekilde nefret ediyor, seksi bir düşman gibi görüyordu.
Ailesi her ne kadar durumu kolaylaştırmak için Elliot'ın hayatı boyunca her istediğini yapsa da bu durumu daha da kötüleştiriyor, Elliot'ın kurmaya çalıştığı konfor alanını daha da kusursuzlaştırıyordu. Çünkü bahanelerle talep ettiği isteklerin arkasında korkunç sebepler yatıyordu. Zorbalanıyorum diyerek durmadan okulunu değiştirtiyor, sırf daha az sosyal ve daha az insan var diye 100 öğrencilik küçük bağımsızlık liselerine kaydoluyordu. Tüm bunların sayesinde dışarıda sosyalleşmesi, insan tanıması, hatalar yaparak, düşe kalkarak öğrenmesi gerekirken Elliot evde oturuyor, gençlik yıllarını internet kafelerde ve evde World of Warcraft oynayarak çürütüyordu. 18. doğum gününe geldiğinde utangaç genç çocuk artık yok olmuştu ve geride sadece kızgınlık ve öfke kalmıştı. Elliot kadınlara yaklaşıp konuşma başlatmaktan çok korkuyordu. Onlardan nefret etmek daha kolaydı. Böylece halının altını süpürdüğü problemlerin farkına vardı ve problemlerini temizlemektense onlardan nefret etmeye karar verdi. Birkaç başarısız iş deneyimi ve başarısız akademik deneyimden sonra Elliot'ın ailesi güneş ışığının ve üniversite hayatının içe dönük oğullarının büyümesine ve dünyaya açılmasına yardımcı olacağını düşünerek Elliot'ı yakındaki Santa Barbara Şehir Koleji'ne gönderdi. Ancak aksine burası Elliot'ın içindeki karanlığı büyüttü. Kaldığı yurttaki iki arkadaşı devamlı yurt odalarına arkadaşlarını çağırıyordu. Bir keresinde Elliot mutfakta yemek yerken oda arkadaşları ve onların bir misafirinin seks konuştuğunu duyduktan sonra konuşmaya dahil olup arkadaşlarının ve misafirin bakir olup olmadıklarını sordu. Karşılığında arkadaşlarının şaşırmış surat ifadeleriyle biz kaybedeli çok oldu cevabını aldıktan sonra öfkeden kudurmuşa dönen Elliot, arkadaşlarının misafirinin bekartini 13 yaşında bir sarışın kızla kaybettiğini öğrendiğinde misafirin yüzüne portakal suyu döküp odasına geçti ve saatlerce ağladı. Ardından annesini arayıp bir de onu ağladı. Daha sonra arkadaşları sık sık bu duruma dalga geçtiği için iyice içine kapandı. Alt katındaki yurt odasında seks yapan öğrencilerin sesini duydukça bir bıçak alıp onları cezalandırması gerektiğini düşündü. Ve Santa Barbara onun için daha sosyal bir hayata giden bir yol olacakken katliama giden bir yol olmaya döndü. Bazı sorunlarına çözüm aramak için sorunlardan kaçmak için kullandığı internete başvurdu. Plenty of Fish, OkCupid, Facebook gibi sitelere kaydolup buralarda arkadaş bulmaya çalışıyordu. Vücut geliştirme forumlarında takılarak insanlardan tavsiye almaya çalışıyor ve aldığı tavsiyeler her şeyin onun elinde olduğunu, bir şeyleri değiştirebileceğini söyledikçe nefretle doluyordu. Facebook üyeliğini oluşturduktan sonra Amerika'daki ilk arkadaşı Maddie'nin profiline girdiğinde bir sevgilisi olduğunu görmesi onu çileden çıkartmıştı. Her seferinde daha fazla forumda hayatıyla ilgili tavsiye istiyor ama tavsiyeler bir şeyleri düzeltebileceğini söyledikçe daha fazla nefretle doluyordu. Düzelmek için çok çaba sarf etti. Ailesinden aldığı paralarla çok pahalı kıyafetler satın alıyor. Annesinin yeni sevgilisinin hediye ettiği arabayla fotoğraflar çekiliyor ve bir şeyleri sadece maddi kazanımlarla değiştirebileceğini anlıyor ama hiçbir gelişme kaydedemiyordu. Ne internet forumları, ne havalı kıyafetler, ne de son model araba. Hayatında hiçbir değişim yoktu.
Bir problem vardı ama Elliot onunla yüzleşmektense her seferinde onu halının altına süpürüp ondan nefret etmeyi seçiyordu. Daha sonra kaçındığı bu problemlerin yarattığı karanlığın onu yutacağından haberi yoktu bile. Tüm bunların ardından Elliot interneti farklı bir amaç için kullanmaya karar verdi. Artık forumlarda tavsiye almaktansa nefret yayacaktı. Kendisi gibi zor durumda olan insanlara nefreti aşılayacak, ondan daha iyi durumda olanlardansa nefret edecek ve kötü hissetmelerini sağlamaya çalışacaktı. Artık Elliot'ın çerçevesinde savaş başlamıştı. Olabildiğince fazla foruma kaydoluyor ve kaydolduğu her forumda nefret saçıyordu. Sarışın kızlar ve yakışıklı erkeklere hayatlarına son vermeleri gerektiğini söylüyor, Wikipedia'daki sayfaları sabote ederek fotoğraflar ve yazıları siliyordu. Zamanla tüm bu sitelerden yasaklandı. İnternette yeni bir arayışa girdiğinde kadınlara karşı olan öfkesi onu kadın düşmanı web sitelerine çekti. Ne kadar nefret dolu forum varsa kaydoluyor, oralarda yazılar yazıyor ve yüzlerce olumlu etkileşim alıyordu. Hayatı boyunca World of Warcraft'ta bile başarılı olamamış Elliot, ilk defa bir işte başarılı olmuştu. İnsanlar onun nefret dolu düşüncelerini okuyor ve onu ilgiye boğuyorlardı. Elliot bir kanaat önderi gibi hissetmeye başlamıştı. Onun hayat çerçevesine göre hayatta bazı adaletsizlikler vardı. Ve o da fazlasıyla adaletsiz bir hayat yaşıyordu. Forumlarda yazdığı yazılar, YouTube'a yüklediği videolar sonucu aldığı etkileşimlerden yola çıkarak onun gibi adaletsizliklerle karşılaşmışların sesi olabileceğini düşündü ve ilk defa bir katliam yapma ya da kendi deyimiyle bir intikam eylemi gerçekleştirme fikri böylece oluşmuş oldu. Santa Barbara'daki günlerini Elliot manifestosuna şöyle yazdı. Sadece Santa Barbara'ya ilk taşındığımda toplumun ve kadınların yüzünden karşı karşıya kaldığım tüm adaletsizliklerle başa çıkmanın nihai çözümü olarak şiddetli bir intikam eylemi gerçekleştirme olasılığını düşünmeye başladım. Sosyal medyada aldığı bu olumlu etkileşimler sonucu Elliot iyice çığırından çıkmaya başlamıştı. Belki de hayatında aldığı tek olumlu geri dönütler bir katliam yapma fikrine ve nefret dolu düşüncelerineydi. Her seferinde düşüncelerinde daha da radikalleşiyor, daha da nefret dolu içerikler paylaşıyor. Pua Hate adındaki tamamen nefret üzerine olan bir forumda The Purifier ismiyle artık tam anlamıyla ünlenmişti. Elliot'ın hayatı değişken bir arzu ve inkar karışımı haline gelmişti. Ve bu gerilim geçen yaz bir partide kaynama noktasına geldi. 22 yaşına gelmeden önce bekaretini kaybetmesine yardım etmesi için kadınlara son bir şans vermeye karar verdiğini yazdı. Bir partiye gitti. Partideki kızlar onu görmezden geldiğinde sinirlendi. 10 metrelik bir çatıya tırmandı ve parti müdavimlerini hayali bir silahla vuruyormuş gibi yaptı. Ardından birkaç kadını çatıdan itmeye çalıştığında bir grup erkek müdahale etti ve onu itip düşmesini sağladılar. Ve bu durum sonucunda ayak bileği kırıldı. Polisler geldiğinde güzel suratı ve kibar konuşmasından dolayı polislere zorbalığa uğradığı ile ilgili bir yalan söyledi. Ve polisler de gerçekten buna inandılar. Ama ayak bileğinin kırılması onun için bardağı taşıran son damla oldu. YouTube kanalına yüklediği onlarca videonun arasından son bir video yükledi. Siyah BMW'sinin sürücü koltuğunda otururken nefret dolu, cinsiyetçi bir fırça attığı son bir video.
Hi, Elliot Rodger here. Well, this is my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity, against all of you.
Bayım lütfen, lütfen elinizdekini bırakın. Hayır, dur!
Si tejimos tantos recuerdos, ¿por qué te vas cuando todo era tan perfecto?
Orospu çocuğu, kaldır lan ellerini!
¿Por qué te vas?
Saldırgan kendini vurdu. Tekrar ediyorum, saldırgan kendini vurdu.
Olay yerine acil olarak medikal ekibi istiyorum. Acil!
Sin ti
Hemen gönderiyorum, tamam.
Sakın yaklaşmayın.
Concebirlo.
You can see the ocean from here. Absolutely beautiful. This world is such a beautiful place. It's such a tragedy that I've had to live, such a pathetic life in it, all because of the cruelty of humanity and woman.